Şehit Alparslan Yazıcı. Kuruldu hain pusu yiğidime. Bir ses arş-ı âlâ büründü sessizliğe. Alparslan şehit düştü haberinde Karakeçili yas tuttu ağladı. Hayaliydi şehit olmak cennete. Koştu doğuda en zor göreve. Kader yazmadı dedi bekle. Karakeçili birlik oldu, kara bağladı. Düşman görse korkar kaçar. Haine acımaz, kurşun saçar. Yüzlerce göreve kucak açar. Karakeçili Alparslan dedi ağladı. Şiirler lal oldu, büründü sessizliğe. Yörük diyarı bir oldu, açtı dua ile. Omuzladı tabutu, yolculuk var cennete. Gül yüzlü şehidim dendi, yaktı ağladı. Hava puslu, kurt gölgede. Selam verdi aziz memlekete. Bize düşer sahip çıkmak emanete. Unutulmayacak binlerce asır adı. Bütün şehitlerimin mekanı cennet olsun. Ne mutlu Türk'üm diye.